Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, araba yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Ya örtü yapıyorum ben oraya kadar.
Aha, yüz T L çıktı.
Oturmam lazım.
iki yüz kırk T L mi oldu? No thanks.
Ayak kısmını bir ya.
Arkadaşlar bu bir milyonuncu.
Burayı örtüyorum, yok çok çekiyorsun diyor.
Bildiğin.
Ayağını da sen Ayağınla mı düzelteceksin sen?
Aa, ne mystery stickers.
Kaldır. Hı, kaldır.
Neyse. Arkadaşlar bu bir milyonuncu video denemem.
Tamam mı?
Denizu sayesinde arkadaşlar.
Tamam tamam. Açarım.
Annem sonra söylersin uyuduğunda.
Şimdi devam edelim.
Hı.
Aa, bir polis. Lucy. Abi video izlemek istemiyorum. Hayır diyorum. Bana video gösteriyor.
Trendyol alışveriş taktikleri her alışverişinde kazandırıyor. Efsane günlerde istediğin ürünleri şimdiden favorilerine ekle.
Evet annem lütfen.
Eklediğin
Hadi kurban olayım.
Sus. Evet arkadaşlar burayı da kapattım. Kardeşim televizyon izliyor az. Neyse. Bir saattir onun yüzünden videoya giriş yapamıyorum zaten. Abi polis arabası kaçtı. Derken daha güzel bir araba bak bu. Sen zengine benziyorsun. Sen zengine benziyorsun. Bence sen bana güzel bir para verirsin he.
Koşmayın Mert.
He kanki. Şöyle hop. Güzel, good.
Telsizi kapattım. Artık Aslı bizi rahatsız edemeyecek.
Güzel. Amazing.
Ne yapacağımı söyleyen Aslı yok.
Şöyle good.
Oh, ne kadar huzurlu.
Oo, bu Nissan G T R değil mi?
Suyumuz olsa cennet olurdu.
Şöyle biraz daha çek. Biraz daha. Biraz biraz indir. Biraz indir. Biraz indir, biraz indir, indir. Çekme kanki. Güzel. Abi dakikada bir de reklam vermezsin kanki.
Aslı, buradayız, tamam. Herkes iyi mi? Yüz defa aradım.
Gücü boşa gidiyor.
Tamam. Çünkü
Çık. Hı. Oo, Nissan G T R acaba hangi rengi boyasak? Ee, siyah.
E, tamam.
Yani güzel duruyor ama. Beyaza bakalım. Beyaz da güzel duruyor. Ben kırmızıya boyayacağım ama. Yeah boy.
Kulaklığı çıkmadı.
Şöyle her yerini kırmızıya boyayalım. Of, çok güzel oldu abi, çok güzel. Herhalde abicim bize güzel bir fiyat verirsin. Araban yamuk yumuktu, düzelttik.
Kımıldama. Hemen geliyorum.
Şöyle.
Aslı, gelirken su getirsene.
Arabanı boyuyoruz.
Çok susadım da. Tamam.
Böyle.
Can, hadi kalksana.
Mert'in ilk yardıma ihtiyacı var.
Böyle şuraya atları da boyayalım.
Suya ihtiyacı var gibi.
Ee, şuralar güzel. Şura, şura, şura aynen.
Ah Müfit, sen de Aslı kadar safsın.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta benim altmış elmasım oldu bu arada. Ee, şey kahraman Crow'u alacağım. Yedek hesabımda.
Yapmak demek.
Gerçek hesabımda Crow yok. Zaten olsa da almam.
Hayır, yalan değil. Bu şaka.
Trendyol alışveriş taksitleri her alışverişinde kazandırıyor.
Ya Trendyol'a sokayım ben.
Efsane günlerde istediğin ürünleri şimdiden favorilerine ekle.
Her dakika Trendyol.
Al bakalım. Evet.
Hadi çık, boş yapma Trendyol. Ben oyunu niye yüklemeyeceğim işte. Hıh. Yine sticker yapıştırıyoruz. O iyi bu. Abi ateşli istiyorum ama video izlemek lazım. Yanlışlıkla bastığım için video izleyeceğiz.
Ah Aslı, tam zamanında geldin. Susuzluktan ölecektim. Mert seni işlettim Aslı. Mert, inanmıyorum sana. Buraya kadar koşa koşa geldim.
Evet. Reklam izliyoruz şu an.
Yapmak dediğin şaka. Hem seni de işlettim biliyor musun?
Bedava sanırım, reklam karşılığındaymış.
Mert'e suyunu verdin mi? Ben eve geldim. Tamam.
Aa güzel, biz oynayabiliyormuşuz. Aa şu an ben oynuyorum arkadaşlar valla.
Tamam. Pek sayılmaz. Koşarken ayağım burkuldu. Tamam.
Aa güzel oyunmuş, neyse.
Konumunuzu bildirin. Tamam.
Çık.
Mert koşarken ayağını burktu.
Oh.
Gitmeden uyarmıştım. Olaylar daha da ilginçleşiyor.
Yep bu. üç yüz altmış derece
Tamam.
döndür diyor.
Kımıldamayın. Hemen geliyorum. Tamam.
Bir tane daha.
Kurabiye getirsene.
Şimdi arabanın önüne. Next. Perfect. Şu aynen.
Yine gidiyorum.
Kuba. Efsane taktım. Güzel bir fiyat verirsin herhalde kanki. Bu oyunu bir kere oynamıştım. Fena oyun değil ama. İşte. Hadi git git.
Çık. Abi çık diyorum. Yüklemeyeceğim.
Başka türlü gelmezdim.
Arkadaşlar birazdan video kendi kendine kapanabilir. Çünkü sürem doluyor. yüz yirmi beş T L. Teşekkürler abicim. No. Tamam abi, bu arabayı da yollayalım mı abi? O araba çok güzel oldu. Uprade. Bas gitsin. Hmm, yok free istemez. iki yüz istiyor. yüz elli. Bas gitsin. Oo, yeni şey spoiler. Rüzgarlık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.